Kıymetli Küplüceli kardeşlerim, Küplüce mahallemizin en kıymetli parseli, en değerli parseli ama bu arada en yoğun parseli, en çok binası olan parseli kentsel dönüşüm için kolları sıvadı. Akas Yapı 7 Şubat Cumartesi akşamı yarın saat 20.30'da Mehmet Ağa Cami lokalinde toplantımız olacaktır. Toplantıya özellikle rica ediyoruz. Kentsel dönüşümü isteyenler, talepleri iletmek isteyenler, son defa konuşmak isteyenler ve imza atmak isteyen kardeşlerimizin çoğunlukta olmasını istiyoruz. Bütün taleplerinizi iletin. İsteklerinizi, arzularınızı orada dile getirin. Ortak bir noktada buluşalım ve hayırlı olsun diyelim. Tek tek imza almaktansa sizlerin çoğunluğunun karar vermesiyle imza almak bizim için çok değerli ve önemlidir. Çünkü biz kesinlikle gönül rızasıyla kentsel dönüşüme girmek istiyoruz. Buraya öyle bir proje yapacağız ki eşi emsali olmayacak. Emin olun, buradaki bir daire ile TOKİ'de en az 3-4 tane daire satın alabileceksiniz. Akas Yapı sizler için hayırlı olsun diyor.